Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir çiğ köfte tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Derin bir kabımızın içerisine iki su bardağı esmer köftelik bulgurumuzu ve bir silme çay kaşığı tuzumuzu alalım. Bir kaşıkla güzelce karıştırdıktan sonra iki su bardağı sıcak suyumuzu bulgurumuzun her yerine gelecek şekilde dökelim ve kapağını kapatalım. Bu şekilde beş dakika bekletelim. Çiğ köftemizin sosu için bir kasemizin içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı pul biber, dört yemek kaşığı isot, bir silme çay kaşığı karabiber, bir silme çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Üzerine rendeleyip suyunu iyice sıktığımız bir tane büyük boy soğan ve rendelemiş olduğumuz dört diş sarımsağımızı da ekleyelim. İçerisine yarım çay bardağından bir parmak fazla nar ekşisi ve bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyelim. Arkadaşlar ben bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası kullandım. Eğer sizler biber salçası kullanmak istemiyorsanız iki kaşığı da domates salçası kullanabilirsiniz. Kasemizin içerisine almış olduğumuz bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. beş dakika bekletmiş olduğum bulgurum iyice yumuşamış. Önce bir kaşıkla güzelce karıştırdım. Muhakkak bu karıştırma işlemini yapalım. Daha sonra içerisine hazırlamış olduğum sosumu ekledim. Ve tekrar bir kaşıkla güzelce karıştırdım. Bulgurumu kaşığımla iyice karıştırdıktan sonra yaklaşık sekiz dakika bu şekilde blenderdan çektim. Bu işlemi yaparken ara ara mutlaka blenderımızı dinlendirelim. Eğer makinenizi hiç dinlendirmeden bu işlemi yaparsanız makinenize zarar verebilirsiniz.
Ara ara bir kaşık yardımıyla blenderımızın ağzında biriken fazla bulgurları alalım. Bu blender işlemi sekiz dakikayı geçmesin. sekiz dakika bulgurunuzu bu şekilde makinede geçirmeniz yeterli olacaktır. Ben esmer köftelik bulgur kullandım. Sizler dilerseniz normal köftelik bulgurdan da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Köftemizi sekiz dakika makineden geçirdikten sonra on dakika elimizle güzelce yoğuralım. Çiğ köftemizi on dakika güzelce yoğurduktan sonra elimizle üzerine iyice bastırıp her yerini düzeltelim ve kapağını kapatalım. En az yarım saat dinlendirelim. Eğer vaktiniz varsa bir saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Ben çiğ köftemi bir saat dinlendirdikten sonra şekil verdim. Bakın arkadaşlar, kıvamı o kadar güzel ki avucumuzun içinde sıktığımız zaman hemen şekil alıyor. Bu çiğ köfte tarifini dilerseniz beş çay saatleriniz için ya da akşam yemeğiniz için hazırlayabilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Verdiğim bütün püf noktalarına uyarsanız çok kısa sürede evde çok güzel bir çiğ köfte hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve çiğ köftemizin son hali. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Deneyecek herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.